Evet, yerimize geldik. Bu, bu sefer arkadaşlar başka bir yerde başladık diye bir şey demeyin. Çünkü farklı farklı bölümlerde farklı yerlerde başlıyoruz. Evet. Ben bir T L buldum. Bunu ne yapalım? Sahibine var yani. Oha, bu çok tatlı. Yani ben yiyecektim. Neyse bunu yiyeyim. Parasını ödemeden bir şey yiyemezsin. E belki bir dolar falan da yerde bir dolar buldum. Ne?
Ne?
Kardeşim senin az önce sesin bozuldu.
Evet ya, hasta oldum. Orası çok karlıydı da.
Abla al bu bir dolar. Hmm, tamam teşekkürler. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl aldın onu sen? Neyse. Şimdi biz pasta yaptıracağız, tamam mı? Siz burada oturun.
Oley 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 oley.
Anlamıyorum, sesini duyamadım.
Oley oley oley. Oley.
Tamam. <gasps> Aa, ben sizin hayranınızım.
Verme.
Yavrum ben senin hayranınım. Hadi bana bir şey yap yavrum. Yerim ben seni. Öpebilir miyim?
Kardeşim. Teyze bile hayranımız.
Duyamadım.
Teyze bile hayranımız.
Yavrum lütfen gel el elini öpeyim. Hadi bana kanalı. Çocuklarım seni çok izliyor. Hadi bir kere göster.
İmza atacağım sonra.
Ne dedin?
İmza atacağım herkese sonra.
Bana da atacağım mı? Bana özel imza atsana. Ben yaşlıyım.
Sana özel atacağım.
Çocuk çoluğum var. Hadi kızım ya.
Tamam atacağım, şimdi değil.
Tamam yavrum. Öpeyim seni. Hmm. Ah. Uy, çok çirkin öptü.
Ama sonuçta bir teyze.
Ama çok kahverengi dudakları vardı.
Ee, Esmer
Aa, ben sizin hayranınızım.
sana, sen kimsin?
Ben sizin hayranınızım. Ben Kromia. Kromia hayranınız olarak benim.
Kim dalga geçti bu teyzeyle?
İngilizce. Ben dalga geçmedim. Ben ee, ya ben nereden bileyim ya?
Söyle.
Ben İngilizdim. Gittim. Senin için Türkçe oldum. Türk oldum. Hadi lütfen bana imza
Al.
Allahu Ekber. Kanka bu kim? Oha! Gözlüğümüz sana çok yakıştı. Kardeşim çok komik oldun. Gözlüğünü sana taktı. Kardeşim sana diyorum.
Heh.
Gözlüğünü sana taktı.
Bırak gel şunu. Kim bu teyzeyle dalga geçti? Onu bana söyleyin. O kişiye im...
Dalga geçen senin kardeşin. Ya ben dalga geçmedim. Sadece e, kahverengi dudaklı dedim. Bu dalga mı?
Aa.
Hadi ben gidiyorum pasta yaptırmaya.
Ya hayır.
Şey Sefim, ben pasta yaptırabilir miyim? Aa, merhaba. Sizin bir telefon görüşmeniz var. Nasıl ya? Telefon görüşmesi mi? Evet. Tamam. Şurada konuşayım bari. Siz bakmayın arkadaşlar, ben konuşacağım. Bir saat sonra. <laughs> Neden? Neden? <laughs> Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır, böyle bir şey olamaz. Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Sakin olmam lazım. Sesim mahvoldu.
Ne oldu teyze?
Sen boş ver. Hayır. Elimi yüz... Ne oldu tatlım? Elini yüzünü yıkamalısın. Harika. Ama çok kötü. Biliyorum, gerçekten olayın çok kötü. Ben ne yapacağım? Bir şey olmaz. Tamam, sakin ol. Çocuklara haber vermezsin. Şimdilik haber verme. Al bu toka seni anımsatsın bana. Tamam, teşekkürler. Çocuklar, biz pastamızı bekleyelim. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben birazcık uyuyacağım.
Uyuyacak mısın?
Evet, birazcık dinlenmem lazım. Evet, bunlara özel bir pasta yapayım.
İmza.
Arkadaşlar üzgünüm, söyleyemem. Çünkü bu sırlı bir şey. O yüzden bunu söylersem yani şimdi günah falan olabilir. O yüzden maalesef söyleyemem. Şimdi bunu da yiyelim birazcık, bir şey olmaz. Şimdi ben bunlara özel pasta yapacağım. Ay çocuklara sorayım. Şey çocuklar, sizin anneniz hangi rengi sever?
Ee, mor, ay, kırmızı ya siyah.
Tamam, teşekkürler.
Bir şey değil.
Evet, bir şey değil.
Kim, kim imza istiyorsa sıraya girsin.
Şimdi ben, ben.
Sıraya girin.
Ya kardeşim, ben de suya geliyorsun. Pardon da sen şu an çok artistlik taslamaya başladın kardeşim.
Yo.
Tamam.
Ben senden büyüğüm. Sen bana abla diyeceksin.
Allah Allah, bir git ya, ben sana abla demem.
Diyeceksin.
Kardeşim derim anca.
Dedim.
Sessizlik.
Çünkü ben üç yaşındayım. Sen iki yaşın, iki buçuk yaş.
Ne yaşı ya? Yaşını bilmiyorsun.
Dört yaşındayım ben. Sen iki buçuk yaşındasın.
Hı, tamam, olabilir böyle şeyler. Ya ne olmuş?
Sana ne?
Yani sen bana abla diyeceksin.
Abla demeyeceğim, tamam mı?
Ablacığım.
Tamam. Şimdi bu hazır. Ya kavga edeni çıkartıyorum buradan. Allah Allah.
Beni çıkartabilirsin. Sırın. Sıkıntı yok.
Hanımefendi yalnız çok bağırmaya başladınız. Küçüksünüz diye bir şey demiyorum ama ben sizin hayranınız değilim. Tamam mı? Allah Allah. Allah Allah. Neyse ama şimdilik onların çok üzücü bir haberi var. Ben şimdilik onlara böyle davranmayayım. Yoksa ağlarlar onlar. Aynen.
Ne oldu?
Ha, yok bir şey.
İnşallah yok.
Tamam, şimdilik bunu da böyle bir kıra kıvam alalım. Ya bu güzel olmadı ya. Tamam. Annelerine göre bir pasta yaptım. Şimdi rakunlu böyle.
Ben geliyorum.
Tamam, pastamız hazır. Efendim, pastanızı getirdim.
İstemiyorum ben pasta.
O, o senin pastan değil zaten. Nasıl yani? İkimizin pastası da değil mi? Ben gideyim bari. Ha, ay gelmiş pastamız. De bakalım alalım. Kimin pastası ya?
Aman, ama annem kırmızı sever.
Ya boş ver, boş ver.
Bir de siyah.
Ya boş ver. Bir dakika.
Sen sen anneme pasta yaptın.
Ne?
Hala sen anneme pasta yaptın.
Şey, ben bir tane çay alabilir miyim? Tabii ki. Hemen çayınız. Şimdi teşekkür. Çocuklar sessizlik.
Annemin yanına gidelim.
Evet, zaten bugün annenizin yanına aa doğru gidemezsiniz. Arkadaşlar maalesef ki bunun beş bölüm maalesef çekemeyeceğiz. Sizden gerçekten çok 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 özür dilerim. Sadece dört bölüm çekebiliyorum. Gerçekten içtenlikle özür dilerim arkadaşlar. Ama isterseniz istediğiniz, bak gerçekten söylüyorum. Ama siz yorum atmıyorsunuz, ben video çekemiyorum. İstediğiniz, yani mesela ne bileyim istediğiniz bir oyun söyleyin veya istediğiniz bir şey. Anlamadım derseniz anlatayım arkadaşlar. Şimdi şöyle aslında ee, nasıl anlatsam? Heh, arkadaşlar anlat.
Ben anlatayım. Arkadaşlar, Rol ne demek istiyor ki?
Ha.
Yani halam.
Siz yorum yazmıyorsunuz, oyun yazmıyorsunuz diye Rose'da video bulamıyor.
Hayır, hayır, hayır. Yani sizin istediğiniz de bir şey çekebilirim. Yani mesela nasıl desem. Mesela örnek veriyorum, erkeklerden <laughs> P U B G bazı kişiler oynuyor. Kızlardan da böyle kız oyunları falan. İşte birazcık sıkıcı ama. <laughs> Hepsi. Böyle farklı farklı oyunları sizin için deneriz, yaparız. Neyse şimdi devam edelim. Evet. Bu arada arkadaşlar dördüncü bölüm çok çekişmeli. Onu izlemeyi unutmayın. Hadi gidelim. Hadi bakalım.
Annemin yanına.
Hayır, annenin yanına değil, yemek yemeyi. Ay, eve gidiyoruz.
Ay.
Dördüncü bölümde annenin yanına gideceğiz. Arkadaşlar like atın da dördüncü bölüm gelsin değil mi kızım? Ay kızım dedim, bir şey olur mu?
Olur.
Ya tatlım desem
Tatlı olur.
ne olur?
Çilek.
Tamam, çilek diyeceğim. E böyle böyle yapabiliriz.
Çünkü annem benim ismini değiştirdi.
Ben de geleyim. Uf, bu yol birazcık çıkıntılı. Siz nasıl geçtiniz? E küçüksünüz tabii, geçersiniz.
Vallahi kardeşimin kafasına çıktım ben.
Ya. Kafan ezilmiş, dümdüz olmuş kız.
O da benim kafama çıktı.
Ya ilk önce yaptı. Ya sabır.
Ama sen de benim kafama çıktın.
Evet, bunları buzdolabına katalım. Hadi benim odama gidiyoruz. Uyuyacağız.
Senin odan mı var?
Yok, göbeğim var. Ya sabır. Hadi gidiyoruz.
Seni anneme diyeceğim.
Aa, annene diyeceğim mi dedin?
İyi.
Tatlım, annenin çok kelimeni deme, tamam mı? Anne deme.
Niye?
Deme dedim. Deme.
Söyle anne, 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 anne.
Ya deme deme.
Söyle.
Yapma. <laughs> Tamam, söylüyorum. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Dördüncü bölümde izleyin.